Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle Pençe Kilit Operasyonu'nda şehit düşen askerlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine, yakınlarına sabırlar diliyorum. Bankacılık kanununu konuşuyoruz ama millette bankaya gidecek hal bırakmadınız. Ya maaş çekmeye ya borç ödemeye gidiyorlar. İcra dairelerindeki dosya sayısı 23 milyonu aştı. Bu ne demek? Her dört kişiden biri icralık olmuş iktidarınızda. Peki 2002'de kaçtı dosya sayısı? Siz iktidara geldiğinizde tüm Türkiye'deki icra dosya sayısı 8 milyondu. Sadece son 5 ayda icra dairelerinde 2 milyon 657 bin yeni icra dosyası açılmış. Muhtarlıklar tebligatlarla dolu ve baktığımızda parası olmayan Temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamayan vatandaş mecburen kredi kartına yükleniyor, borçlanarak yaşamaya çalışıyor. Vatandaşların zamanında ödeyemediği için bankalar tarafından icraya verilen takipteki borçların tutarı 28 milyar lirayı aşmış durumda. E tabi aşar çünkü baktığınızda insanlar zamlar yüzünden, ekonomik kriz yüzünden borcunu ödeyemez hale gelmiş, icralık olmuş. Şekere zam, çaya zam, ete zam, süte zam, benzine, mazota, ayçiçek yağına derken zam gelmeyen ürün kalmadı. Her şeye yüzde ellinin üzerinde zam ama emekliye, işçiye, memura gelince zam yok. Geçen yıl bakın bunu söylediğimiz zaman her seferinde dış güçler iç güçler bilmem ne diye yalan uydurmaya devam ediyorsunuz. Geçen yıl 100 liraya aldığımız ürünleri bu yıl 300 liraya alırken dış güçler ekonomiye saldırıyor ama 1 milyon Suriyeliye bedava ev verirken bu dış güçlerin hiç sesi çıkmıyor. 14 milyon emeklinin bayram ikramiyesine zam yapın dediğiniz dediğimizde siz para yok diyorsunuz ama Suriyeliler için çocuk başına para verirken parada sıkıntı yok. Garibanın elinde kalan son çay keyfini yüzde 43'lük zamla zehir ettiniz. Artık çay bile alamaz hale geldi insanlar. Bu çaykur Rize turist çayı 100 gramlık çay buçuk lira olmuş ve insanlar artık sadece bunu alabiliyorlar. Bir kilosu 75-80 liraya dayanmış durumda. Artık adı gibi olan bu Rize Çaykur turist çayını sayenizde sadece turistler içebilecekler. Şimdi zamlardan sorumlu CHP CHP deyip sürekli insanlara çay içmeyi bile lüks haline getirip sürekli bizi suçlayıp duranlar oklukta, ahlatta saraylar üstüne bir de bakanlara konut yapmaya devam ediyorlar. Kendi ülkemizde parası yetmediği için çocuğunun elindeki çikolatayı markette bakkalda bıraktırmak zorunda kalan anne babalara dolu market arabalarıyla alışveriş yapan Suriyeliler için kardeşlik edebiyatı yapıyorsunuz. Bunu yapmayın. Bunu anlatamazsınız. Siz ne derseniz deyin. Sığınmacılar, amasız, fakatsız, lakimsiz bu ülkeden gidecekler. Ülkelerine geri dönecekler. Çünkü maddi olarak biz bu yükü kaldıramıyoruz. Kendi diyeceksiniz ki savaş var, can güvenliği bilmem ne. Kendi ülkesine bayramda tatilde gezmek için gidebilenlerin can güvenliği sıkıntısı yoktur. Demek ki ülkelerine gidip yaşayabilirler. Sığınmacılarla ilgili ülkelerine gidecek dediğimizde ırkçılıkla suçluyorsunuz. Halbuki biz Ülkemizin demografik yapısına, mahalle dokusuna zarar vermelerine engel olmak, onları ülkelerine geri göndereceğiz demek ırkçılık değil, vatanseverliktir. Biz Araplara ve Arap kültürüne karşı düşmanlık, kin, nefret, öfke beslemiyoruz. Biz sadece ülkemizi koruyoruz. Ekonominin kitabını yazdık diyorsunuz. Dünya bizi kıskanıyor diyorsunuz. Evet dünya bizi kıskanıyor. Bu kadar nasıl rezil yönetilir onu kıskanıyor işte. Zira devrik iktidarınızda yaptığınız zamlarla salata, menemen, ayçiçek yağı, çay, şeker, bebek maması hatta tuvalet kağıdı bile lüks oldu. Gurbette olup sıla hasreti çekenler bayramda seyranda akar yakıt zamlarınız yüzünden memleket hareketine gidemez oldu. Çiftçiye bakıyorum onu da bitirdiniz, bitirdiniz. Taban gübresini atamadılar, verim düştü. Lüks makam araçlarınızla karayollarında seyrederken hiç olmazsa yol kenarındaki kafanızı kaldırıp yol kenarındaki tarlalara bakın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Mazot zaten hayal oldu. Eskiden kuruş kuruş diye çalışan traktör şimdi lira lira diye çalışıyor. Hayvan pazarlarında süt inekleri dahi satış için bekliyor. Yem almış başını gidiyor. Çiftçi mazot, elektrik, su borcundan bezdi. Ürünü satarken zarar etmekten usandı, ekip biçmeyi bıraktı. Siz sadece seyrediyorsunuz. Hala önlem almıyorsunuz. Çin ve Rusya gübre satışını durdurdu. Pazarın yarısına yakın olan bu iki ülkede Çin ayrıca tüm dünyadan buğday alıyor, stokluyor. Hindistan buğday satışını durdurdu. Herkes önümüzdeki yılı kara kışı düşünüyor, ona göre önlemini alıyor. Siz yine sadece seyrediyorsunuz. Önlem almak filan hak getire. Ama vatandaşlarımız müsteri olsun. İlk seçimde iktidar olacağız ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında para yandaşlara değil, vatandaşlara harcanacak.